Şeytan figürü sahte bilgi kaynağı, spekülatif bilgi aktarıcısı rolü oynamakta. Şeytana kulak vermek, vahye kulak vermemek anlamını taşıyor. Burada iki bilgi kaynağı birbirinin karşısına konuşlanmış. Vahiy ve şeytan. Vahyin sözünü dinleyen şeytanın sözünü dinlemez diyor. Tersi de geçerli. Vahiy paylaş çoğalır der. Şeytan azalır der. Vahiy cömertliği, şeytan cimriliği telkin eder. Vahiy cömertlik zenginliktir der. Şeytan cimriliği zenginlik olarak tanımlar. Şeytanın sözünü dinlemek için Allah'ın vasi ve alim olduğunu unutmak lazım. Öyle değil mi? Eğer unutmamışsa şeytani zanna bilgi yerine, zanlı bilgi yerine vahyin gayba imana dayalı yakini bilgisini de zan yerine koymuş olur. Bakın nasıl yer değiştirdi. Onun için şeytan spekülatif bilgi üreten bir kaynak. Vahiy ise yakini bilgi kaynağı. Yakin. Şimdi bu iki bilgi kaynağı karşı karşıya. Şeytan spekülatif bilgi üretiyor. Yani esasında zanna dayalı bir şey veriyor size. Vahiy ise yakine dayalı bir. Vahyin verdiği yakinin bir kısmı gayba iman, bir kısmı ise şehadeti ilim. Evet, ilimle şehadeti biliyoruz, iman ile gaybı. Bu kadar. Ama bunun yanına şeytan zanni bir bilgi üfleme yapıyor. Ve işte siz ona kapılırsanız o zaman vahye sırt dönmüş oluyor.